Ağlayacağım. Şaşırdım.
Merdan Toprak Baştuğ. Merdan.
Efendim?
Merdan sen kaç yaşındasın?
4,5.
Peki. Hoş geldin.
Maşallah, maşallah.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Nereden geliyorsun?
Ankara.
Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Ne yapıyorsun okulda?
Bir şeyler öğreniyorum.
Peki. Baban ne iş yapıyor?
Sigorta.
Kardeşin var mı?
Yok.
Sen niye geldin buraya?
Dans
Dans edeceksin. Ne kadar güzel. Bizim programı seyrettin mi?
seyrettim.
Güzel mi?
Güzel.
Seni bekliyoruz. Ne yapacaksın şimdi, dans edeceksin.
Evet.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Hı.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Şelale saçlara, ay o hilal kaşlara, süzme o dudaklara, öp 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 doyamadım. Sündür o gerdana, bir çıkar ki meydana, geldi uyuma şeytana, bak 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 duramadım. Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki.
<laughs> Çok güzel dans ettin.
Teşekkür ederim.
Çok mu yoruldun?
Çok yoruldum.
Kim öğretti sana bu dansı?
Ben kendim biliyorum.
Bravo sana. Tebrik ederim.
Çok yoruldu böyle. Hocam su versinler su.
Ay yesim geldi. Surata bak.
Merdan su ister misin su?
Yok.
Peki.
Bence de çok şekerdi ya vallahi.
4,5 yaşında yemin ediyorum ben herhalde. Yani bayağı altı bağlı geziyordum.
Burada masa falan yok. Mikrofonu nereye koyacağım?
Sıkıldın mı mikrofondan? Ha. Ağır mı geliyor?
Evet.
Ağır. Mikrofon ağır geliyor. Tamam. Kübra sen tut mikrofonu. Tamam. Tamam, iyi mi böyle?
Tamam.
Peki. Buraya geldiğin için teşekkür ediyoruz sana. Tamam mı?
Tamam.
Annene babana selam söyle. Seni alkışlarla uğurluyoruz.
Everybody's losing. Just be true to who you are.